Arkadaşlar merhaba. Bugün yine roleplay yapacağız da. Ee, şu an yanımda hiç Mert yok. Tüm karakterleri ben seslendireceğim. Bu sizin için iyi bir şey olabilir ama benim için çok kötü bir şey. Eğer Mert, ab- Mert abimiz bunu seyrediyorsa bu videoyu nerede olduğunu söylesin. Çünkü izleyiciler merak edecek. O yüzden o zaman bütün her şeyi konuşturacağım. O zaman başlayalım. Tık tık tık. Evet. Bütün her şeyi ben alacağım. Yeter. Counter oynuyorum. Hadi şunu da öldür, şunu da öldür, şunu da öldür. Evet. Bu sesler ne lan? Lan? Foxy? Of. Lan. Burası neresi? Lan. Lan burası neresi? Lan sesler ne ya, yarım saat? Lan. Wither Foxy sen Counter mı oynuyorsun? Evet. Kutu kasacağım. Sonra zengin olunca yeniden kutu açacağım. Ha. Oğlum bunlar da yine böyle ya. Yeter artık ama ya. Evlenecek bunlar yakında. Evlenirler. Ama bensiz değil. Havalı bir laf oldu mu sence? Sus. Şu Lefty'yi satmayı düşünüyorum ha. Hatta onun mikrofonunu da. Neden? Bir dakika, neden? Çünkü yani zengin oluruz. Ulan şu kitapta Eleanor güzel güzellik uğruna da kaldım ya. Bitmiyor. Ben bitirmek üzereyim. Son sayfadayım. Ben ha, biz hala başlangıçtayız. Ben ben çok çoktan bitirdim kitabı. Baby senin mikrofon nerede? Sattım ben onu. Neden? Çünkü bizim dükkan komple kapandı. Komple. Yeni dükkan açmamız lazım. Burada sonsuza dek kalamayız. Neyse. Zaten Ballora öldü artık. Ballora diye bir şey yok. Kapı açıkmış. Şaşırdım. Ben neden fırlattın? La. Oğlum. E- elim takıldığını inanamıyorum ya. Bu nasıl şanstır abi ya? Bu nasıl şans ya? İki tane prop sildim yanlışlıkla.
Ama diğeri hangi prop'tu bilmiyorum ama. Galiba bir tane kitap sildim. Neyse önemli değildir. Ah kafam. Oh. Boink. Kafam. Ah. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun kuzen? Kafam. Ne okuyorsun? Into the X P Bonnie. Ben bunu bitirdim. Hadi be. Ben güzellik uğrunadayım. Ben ne yapayım? Ben de dalayım. Ben de bilgisayarla bakarım internetten bir şeyler. Bakalım. Tık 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 tık. Ben de gizlice bir şeyler çalayım bari. Bakalım. Hmm, şunun alev makinesi olur gibi. Çıkmıyor. Dı dı dı. Kimse benim alev makinemi dokunamaz. Kimse benim alev makinemi dokunamaz. Manyak dükkanı yakıyor. E, oh. Biz dedim bunun gitmesi lazım diye. Ben ben nereden bileyim dükkanı böyle yapacağını bilerek. Öldük. Söner bu ateş biraz. Aa, ben de yandım. Neyse. Dostum. Bir bakıyorum buradaki. Ne oldu? Neden internetin dondu gibi baktı böyle. Ben siz ben F NAF oyunda da gerçekte vardım. Hatta hiç hiçbiriniz fark etmedi. Ha, ne yapalım bunu? Yok edelim. Haklısın. Fark etmedi. Çünkü sizler iyice kafasızsınız. Ve ondan sonra bunu U C N'ye gönderdiğimiz iyi oldu ha. Aynen. Acaba başımıza neler gelecek?
Prototype Lefty'yim. Ama ben aslında hem de puppet'ım hem de Lefty'yim. Ama içinde puppet var ama puppet çürümüş. Puppet vücudum çürümüş. Lan. Çekil patlayıcı. Şimdi bunun önüme gelen herkesi öldüreceğim ve mekan benim olacak. Ha! Eyvah. Kusura bakmayın. Yanlışlıkla öldüm ya. Bu ilk defa oluyor bu arada. Bu ilk defa oluyor ya. Nasıl oldu bu? Vallahi bana bakmayın. Ben şimdi öldüreceğim hepinizi. Şimdi öldüreceğim. <laughs> Şu odada ne varmış bir. Hmm. Şu odanın ardından ne var çok merak ediyorum. <laughs> Aha. Sünnet edeceğim. Yuppi. Geliyorum şişko ayı. O ne lan öyle? Lan bana ne bakıyorsun? Seni öldürmeye geldim. Bu ses ne? Göbeğini kestim. Sıra kafanda. Ve Toy Freddy maalesef sonsuza denk yok olur. Ha ha ha. Ha? İşte bir tane daha şey var. Hmm, bakalım onun neresine keseceğim. Umurumda değil. Kes bir şey işte. Ha, neyse yana bir tane gitar provası. Ha, neyse ben de gitar provası yapayım. De. Şöyle. Toy Bonnie de ölür. Ha ha. Endo iskeletlerine zarar verince bana hiçbir şey yapamıyorlar. Onlar çünkü manyak. Sen de bir git ya. Sen de bir. Ulan sen de bir git lan. Git lan buradan git. Git lan.
Bakalım burada ne var? Oo, hemen keselim bunu. İlk önce gaganı keseceğim. Anam kaç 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 kaç. Koşun, kendinizi kurtarın. Heh. Ofise geldim. Çok şükür. Kanka Tolçika'nın ofiste ne işi var? Bakayım. Aa, ne oldu ya? Sen de benim düşündüğümü düşünüyor musun? Hayır. Videodayız bak, unutma. Çok kötü şeyler yapmayalım. Tadında kalsın. Tamam. Sadece izleyelim. Bakalım sorunu neymiş? Neden ofise gitmiş? Kaçma. Buraya gel. Sana şey yapmayacağım. Sadece seni öldüreceğim. Ha ha ha. Aynı iki çocuk öldürdüğüm gibi. He? İşte burada Pario var. Pario. Seni yakacağım. Gerçekten mi? Dikkat, o yanma gıdıklama olmasın. Sana nasıl bir şey olmuyor? Ben ateşe bağışıklıyım aptal. Şimdi seni keseceğim. Hmm, makineni kestim. O lanet. Şimdi seni keseceğim. Artık Pario denilen bir şey yok. Ha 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 ha. Vah vah vah. Ha? Aa, ufacık yanıyorum. Bir şey olmaz. Hey. Şş, Mangle. Bir ses ki Mangle, hadi bir şey yapalım ona. Ne, ne oldu? En... Lan? Kim? Şimdi seni keseceğim bir tane endomu. Şimdi senin o endonu keseceğim. Ve Foxy sesi duyar. Bu Endo'nun sesi. Withered Bonnie bilgisayara bak. Foxy kancana şimdi. Sanki sanki sana aş, sana aşık da. Yar, yar, geliyorum. Surprise.
Aa! Terbiyesiz. Seni, seni pis terbiyesiz. Testere sesleri. Acıdı. Oy, çok kötü kesti. Acıdı. Vallahi de billahi acıdı. Hayır. Ee, senin şimdi laciverde boyayacağım. <gasps> Olamaz, lanet olsun. Kaçmam lazım. Kafam sıkışmış. Endo'yu yarı yolda bırakmam lazım. Üzgünüm Endo. Aslında hala var ama neyse. Ben de geliyorum. Oo, havuz partisi var galiba. Ne oluyor ya? Hiçbir yere kaçamazsınız. Sizi hemen kesmeye geliyorum. Bu ölmüş zaten. Bunu kesmeyeyim. Aha, şurada birileri var mı? Aa, bakmaz olaydım. Dur dur. Ofiste birileri vardır belki. İnsan eti keserim ya. Bir şey olmaz. Merhaba. Çıkın, kapat kapıyı. Kapat kapat kapat. Lanet olsun. Al sana. Bu kapıyı hayatta açamaz. Çünkü kapı full demirden yapıldı. Demek öyle. Şimdi kapıyı ikiye böleceğim. Kıvılcımlar geliyor. Ha ha ha. Kapı denilen bir şey kalmadı. Şimdi seni keseceğim.
Hayır. Aman tanrım. Kesiyor. Şimdi artık sıra bu aptallarda galiba. Merhaba aptallar. Aptallar mı? Bunu U C N'ye gönderelim mi? Hayır, U C N'ye çok tehlikeli şeyler gönderemeyiz ve bu tehlikenin en altı. Haklısın. Ama bize bir şey yapamaz. Hmm, yapamaz mı? Yapamazmışım ha? <laughs> Şimdi görürsünüz. Bu ne ya? Oyuncak gibi. Bakayım. Aa, gıdıklıyor beni. <laughs> Çok güzelmiş lan bu. Ne? Bak, bir de ben bakayım. <laughs> Gıdıklıyor lan bu beni. Bu nasıl olmaz? Ee, çekilin, çekilin testeremden. Size bir şey olmuyorsa diğerlerine bir şey olur. Merhaba. Dın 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 dın. Dostum dur. Ben yapacağım bu sefer. Puppet öldürmesin. Ve çat! Kafam. Ha? Ya. Ramazan. Lan lanet olsun. Hayır. Ben küçük bir peluşum. <laughs> Küçük aşıklar. Sıra sende siyahımsı kukla. Bence sen gitsen iyi olur. Gitmek mi? Sen ne demek, neden bahsediyorsun ha? Bak şöyle bir şey aldım sana. O ne lan öyle? Böyle olmaması lazımdı. kırk beş saniye sonra direkt kaçacaktım. Hayır. Ah, ah. Direkt öldürdüm. Hayır aptal, öldüremedin. <laughs> Ama papyonumu ve birkaç şeyimi çıkardın. O kadar hasar aldım. Ve bak, kıskandıysan benim mikrofonum var. Aa, hayır. Aa. Aa. Bir daha seni görmeyeyim he. Ramazan öldü. Başka bir ölü olan var mı? Bir bakın. Tamam, bakacağım. Aa, Mangle ve Toychica ölmüş. Mangle ve Toychica ölmüş. Baby ve Pario ölmüş. Pario mu? En iyi askerimizi kaybettik. Lanet olsun. Foxy paramparçık etmiş. Foxy paramparçık etmiş. Tamam, Mangle'ın yanına gömersiniz onu. Ya da yaşıyor mu? Hala nefes alıyor mu? Ben yaşıyorum. Tamam. Onu bir tane depoda koyarız ama yanına da Mangle'a koyarız. Çünkü o Mangle'ı çok seviyordu. Başka öyle olan var mı? Toy Freddy ve Toy Bonnie var. Bu kadar mı? Ha, bir de Toy Chica'nın gaga, gagası var. Başka bir şey <laughs> Başka bir şey yok. Sadece Toy Chica, sadece Toylar ve Pario ve Mangle ölmüş ve Withered Foxy ölmüş. Withered Fox de parçalanmış. Bu kadar. Ve Ramazan öldü. Ah, en iyi askerimizden bir tanesini kaybettik. Ramazan mı? Pario'yu. Pario. Onun da tek istediği şey ateş. Alev makinesine iyi bakacağız. Alev makinesini nereden bulacağız? Ben onun alev makinesini ışınlayacağım. Bu ona aitti. Ama artık maalesef o öldü. Evet. O alev makinesi ona süs olsun. Şey koyamadım.
Tamam. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. O sırada Funtime Freddy'de hiçbir şey haberi yok. Tık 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 tık. O zaman videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz ve bye bye. Bu videoyu yarın yayınlayacağım.